Hocam, bir kişi annesinin evli olduğu halde uygunsuz iş yaptığını öğrendiğinde nasıl bir yol izlemeli?
Allah muhafaza buyursun. Allah muhafaza buyursun.
Amin.
Nasihat edeceksiniz. Bunu tabi biraz da böyle nasıl bu durum, yani o aileyi bir tartacaksınız. Ya diyeceksiniz ki anne boşan, git kiminle evlenmek istiyorsun ondan sonra evlen. Böyle evliyken yanlış işler olmaz. Yok laf dinlemiyorsa o zaman beyine söyleyeceğim seni diye böyle çekinsin diye. Ve gerekirse de beyisine bir vakitten sonra söylemesi gerekir. Düzelmiyorsa eğer yani. Allah muhafaza buyursun. Çok zor bir iş yani. Allah yardımcınız olsun. Dua edin. Nasihat edin. İnşallah. Yani bu iş böyle olur. Ayrılsınlar. Gitsin ki ya bunu niye yapıyor? Ben bu insanlara şaşırıyorum ya. Ya evlisin sen. Sevmiyor musun kocası? Anlaşılan. Yani zaman o zaman değil zaten. Hani boşasan boşattırıyorlar seni hemen. E git kendini boşattır kocandan. Git kiminle beraber olmak istiyorsan ondan nikahınla ol yani. Allah'ın gazaplarına düşme, azaplarına düşme maazallah. Yanlış iş yapmayın yani. Kadına diyeceksin ki kocana git söyle beni boşa. Boşamıyor. İslam demiş ki git biraz mülk ver ona. Öyle de boşattırabilirsin kendini yani. Boşattır bir türlü kendini. Git sonra istediğinle evlen arkadaş. Yanlış iş yapma. Kocalar da baksınlar hanımlarını tartsınlar, bir gözetsinler. Bırakmasınlar böyle kendi haline yani. Ondan sonra olmuyorsa da zorlamasınlar. Yani çok acayip bir devirde kadının elinde telefon var. Kadının elindeki telefona hükmedebiliyor musun? Ver bana dediğimi yok ben kadının telefona bakamam. Böyleyse durum. Bu kadın seni de sevmiyorsa oğlum yol ver gitsin arkadaş. Yol ver gitsin, herkes yoluna yani. Zorlamayın böyle şeyleri. Daha betere dönüyor. O kadın gider başka biriyle olur. Sen bunu yarın duyarsın. Sonra duyuyor. Ne yapsam hocam diye gelip bize soruyor. Yani bunu duyduğun vakitteki hal, içler acısı bir durum. Öyle bir çirkin durum ki yani insan düşmanımına bile verme ya Rabbi diyor. O kadar çirkin bir durum. Velhasıl her şeyi zamanda gözetmek lazım. Bakın yani kadının yaratılışı budur. Kadın hep ister. Kadın her istediğini verdiğin zaman bu sefer seni de istemez. Allah seni idareci olarak koymuş. Celle Celaluhu. Sen kadının her istediğini yaptığın zaman kadının sana saygısı kalmaz bu sefer. Kadın güce hayrandır, erkek güzelliğe hayrandır. Sen kadının her istediğini yaparsan pasif görür seni. Pasif gördüğü zaman kıymetsiz bilir. Güçlü birini gördüğü zaman ona doğru meyleder bu sefer yani. Bu yaratılışta var. Çok derin sırları da anlatırsın anlatırsın bitmez yani bunları.
Onun için böyle karına hüküm geçireceksin, idareci sensin. Kıracaksın, dökeceksin demiyorum ama güç ve idarenin sende olduğunu bilecek. Bunu kaybettiğin zaman anla, onu da kaybediyorsun yani. Gidiyor, elden kayıyor. Ondan sonra da bütün pasifliğini ortaya koyduktan sonra bir daha onu toparlamanın imkanı pek olmuyor. Ondan sonra bırak herkes yoluna gitsin. Zorlama yani ondan sonra. Allah muhafaza buyursun Celle Celaluhu.